Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican. Bugün arkadaşlar sizlere efsane derecede, yani böyle efsanenin efsanesi bir W L kasma taktiği anlatacağım. Öncelikle bu W L kasma taktiğimizde, yani her W L kasma taktiğinde olduğu gibi, daha doğrusu benim anlattığım W L kasma taktikleri dostlar sizlere en yararlı olabilecek ama birazcık sabırlı olmanız gerektiği ve birazcık emek vermeniz gereken taktikler oluyor. Bunda ise sizlere mas yapmayı öğreteceğim ve ciddi anlamda öğreteceğim. Yani böyle öyle hemen böyle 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 yapılır, şöyle yapılır falan filan deyip videoyu kapatmayacağım. Mas yapmayı kısa bir özet geçmek gerekirse arkadaşlar, yani belli başlı seedlerden başlıyorsunuz ve yani bunu ilerleterek arkadaşlar atıyorum donation box veyahut display box gibi para eden, yani box, yani öyle itemleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bunlar da en sonunda yani mesela atıyorum yüz W L harcadıysan iki yüz W L oluyor, üç yüz W L oluyor ve sizlere hangi itemlerin masını yapmanız gerektiğini sizlere bir, birkaç kanal da e, önereceğim arkadaşlar. Bu kanallarda gerçekten sizlere yarar olur. Ondan önce arkadaşlar hemen bir mas dünyasına gidelim ve sizlere göstermeye başlayalım. Sizler de arkadaşlar herhangi bir item'ın masını yapmak istiyorsanız mas dünyasına gelebilirsiniz. Ben mas yaparken bu dünyayı kullanıyordum. Normal şartlarda yani ben gerçektenması yapamıyordum ve yani diyordum ki zor vesaire. Ondan sonra mantığını anladıktan sonra yani o kadar kolay W L'ye kasılabiliyor biliyor ki yani gerçekten arkadaşlar bu konuda e, sizler de eminim ki anlayacaksınız ve yani bu videoyu atıyorum ortalama bin beş yüz kişi, kişi izlese arkadaşlar, yani bu beş yüz kişisi diyecek ki aa bu mantıklı ve deneyecek ve gerçekten bunu anlayacak abi. Anladığı zaman da artık zaten parayı bulup bir unutacak herhalde yani. Reklamlar. Ucuz ve güvenilir Diamond Lock satın almak isterseniz açıklama kısmında sitemizin linki mevcut. Şu anda teslim ettiğimiz sadece birkaç tane siparişi görüyorsunuz. Bu teslimatlar en fazla on dakika içerisinde teslim edildi ve satın alan müşterilerimiz de bu teslimat hızından çok memnun. WhatsApp numaramızda burada istediğiniz gibi herhangi bir soruyu sorabilirsiniz. Ve her Diamond Lock alımınızda yüzde iki buçuk fazladan World Lock veriyoruz arkadaşlar. Ve bu eventımız belli bir süre devam edecek. Her neyse haydi videoya geçelim. Şşt, sana diyorum sana, şşt, bak bak. Zengin olmak ister misin? Eğer ki zengin olmak istiyorsan tam yerine geldin adamım. Bu videomda da arkadaşlar tam tamına bir Diamond Lock çekiliş var. Katılmak çok ama çok basit. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Bu videoya like atmanız gerekiyor ve abone olduktan sonra arkadaşlar bildirimlere tıklıyorsunuz ve oradan tümünü seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ve ben bunların hepsini kontrol ediyorum. Ona göre arkadaşlar istenileni yapmanızı rica ediyorum. Haydi her şeyi yaptığınıza göre videoya geçelim. Öncelikle hangi şey yapalım? Bak, yukarıda hemen bir donation box var abi. Hemen buna geldim ben. Ee, burada bakalım. Yani sizlere burada anlatıyor abi. Diyor ki mesela hangisiyle yapılıyor? Display box seed'de ve pastel purple block seed'de yapılıyor diyor. Şimdi bunlar da bak adam da buraya mesela buraya koymuş ki display box nasıl yapılıyor? Bak hemen display box, yani D box yapabilmek için, yani donation box yapabilmek için abi ilk önce display box yapman gerekiyor. O yüzden bak burada size bir ton şey anlatıyor mesela.
Mesela siz buradan ta dirtten başlamayacaksın abi. O yüzden sizlere birkaç kanal önereceğim ve bu adamlar yani her mesela Vending Q G T var arkadaşlar. Sizler de biliyorsunuz zaten adam çok çok güzel izleniyor ve kendisi abi, ama yani o adam aşırı derecede para yatırıyor buna. Mesela sen on D L yatıracaksan o adam yüz D L yatırıyor bir masa. Ondan kaynaklı ve o adamın Rayman'i vesaire de var. Yani o yüzden sizi biraz daha yoracak tabii ki de. Mesela abi sen nereden başlayabilirsin? Ee, gördüğünüz üzere toilet mesela. Toilet'ı alabilirsin. Düngen doğru, düngen doğru alabilirsin. Yani onun altını yapabilirsin, anladın mı? Yani illa ta dirtten başlayıp bir mas yapmayacaksın. Zaten masın mantığı da bu arkadaşlar. Yani hiç V L harcamadan mas yapmak gibi bir şey yok. Bu imkansız yani. Elbette mesela bir yüz V L harcayacaksın. En sonunda mas bittiğinde iki yüz üç yüz V L olacak sana. Ondan kaynaklı da sizlere gerçekten öneriyorum abi mas yapma işini. Ne var mesela? Ben şöyle bir bakmak istiyorum ya. Ben önceden hangi ması yaptım sizlere bir göstereyim abi. Daha yeni girmiştim de. Climbing Vine. Bak abi ben bundan çok kral para kazandım. Gerçekten aşırı güzel para kazandım. Şu şekilde geldik mesela. Ne yazıyor abi? Grass, lava vesaire ya. Ben ne yapıyordum? <laughs> Ben foliage satın alıyordum ve staircase alıyordum. Yani ben hiç bunun masını yapmıyordum arkadaşlar. Ben direkt şu ikisi var ya, foliage ve staircase. Bunları gidiyordum S S P dünyalarından satın alıyordum ve Climbing Vine'a çeviriyordum. Aşırı derecede kar ediyordum o dönemde. Tabii bu şu an büyük ihtimalle kar ettirmiyor. Rulet farmını da çok yapıyorlar. Yani bunu da sizlere önerebilirim. Bu, ama bu bayağı bir yorar büyük ihtimalle. O yüzden mesela Mas dünyası sana baştan sona nasıl yapacağını anlatıyor abi, tamam mı? Yani baştan sona adam ta grass ve lavadan başlıyor. Bundan kaynaklı abi sizlere kanalları önerdiğim kanallara gidin bakın. Mesela adam donation box fa-, e, ması yapıyor abi. Nereden başlamış git bak ona. Adam illaki bir yerden başlıyor. Mesela atıyorum bu, e, atıyorum rulete nereden başlar abi adam? Şu Bubble Wrap Seed var ya abi, bundan mesela başlıyor adam, tamam mı? Red block vesaire satın alıyor. Bunun altına tamamen iniyor. Yani hiçbir şekilde diğer blokları vesaire satın almıyor. Ha bunun başını yapmaya çalışırsak grass ve lavadan vesaire başlarsak bu mas değil arkadaşlar. Bu sizlere yani e, Dirtu serilerinde sizlere yani bizlere yedirilen, izleyicilere yedirilen bir şey izlensin diye daha doğrusu. Tabi seyir zevki de var, o ayrı bir mesele. Ama ondan önce dediğim gibi asla ama asla öyle en baştan başlamayın. O yüzden kanallara vesaire bakın ve S S U bak mesela, e, bu gerçekten bu da güzel bir mas itemi abi. Bunu da oğlum bu bayağı zor lan. <laughs> Ama bak şurada mesela size ne lazım olduğunu söylüyor. Buna bakmayın abi. Ben dediğim gibi kanallara bakın. Kanaldan daha iyi anlarsınız. Yani bu şekilde. Ya abi ben mesela, e, bakın Vending Q G T'ye bakabilirsiniz arkadaşlar. Adam bakın. Adam en baştaki videolara bakın. Oradan bile ta mas yapıyor ve şu an kırk bin elli bin D L'si var. Oha ne diyorum lan ben? dört bin beş bin D L'si var, ben ne, ne dedim daha yeni? Yok kardeşim, adamın iki yüz bin D L'si var böyle. Hatta iki yüz B G L, iki yüz bin B G L'dir o B G L. Şimdi diyeceksiniz ki arkadaşlar bu videoları zaten diğer YouTuber'lar da çekti. Mas yaparak V L kasma videosu. Benim sizlere bak ekstra bir tavsiyem var. Diyorum ki arkadaşlar buraya geliyorsun, yani buradan mesela mas dünyasına geldin ve tıkladın. Ne istiyormuş mesela senden? Ee, dur bak hatta display box'a gidelim, oradan daha net anlayacağız. Mesela bak buradan adam ta Cave Background Seed'den başlatıyor seni. Bunu yapma.
Herhangi bir kanala git, izle abi. İyi, o adamlar zaten atıyorum Painting Ding Sat, e, Ding Duck <laughs> okuyamadım. Yani mesela Painting C D ile başlatacak sana veya Wooden Background C D ile başlatacak. Yani o yüzden sizleri kendinizi yormayın. Şimdi eğer ki paranıza varsa arkadaşlar bir Rayman satın alın ve çok seri bir şekilde kırın. Zaten Vending Q G T'yi de izlediğiniz zaman adam çok deli gibi kırıyor. Yani o adam hem belki video çekmek için hem başka amaçlardan, yani hem V L de kazanıyor adam. Bu amaçla adam deli gibi emek harcıyor ve deli gibi de para kazanıyor. Şunu asla unutmayın arkadaşlar. Emek vermeden World Lock, Diamond Lock kasılmaz. Bak bunu yapabilmek istiyorsanız arkadaşlar illegal işine gireceksiniz. İllegal yaptığınızda da arkadaşlar bir kazanırsın on kaybedersin. Bunu da unutmayın. Yani nacizane fikrim budur. Kardeşim ması boş ver ması. Açıklama kısmında Grobu linki var shop yerimizin. Hadi sen yavaştan oraya kayasın. Birden mutlak ucuz yani. Hadi hadi öptüm hadi. Ve arkadaşlar eğer ki istiyorsanız da ben de Dirto serisi gibi bir seri çekebilirim ve yani tabii ki de yani bu seri mesela yayından yapıyoruz abi. Yayından mesela ne yapıyoruz? Dirto Gel gibisinden ama donate kabul ediyoruz. Ben de mesela eğer ki videosunun izlenilebileceğini düşünürsem tabii ki de ben de normal bir şekilde kasarım ve tabii ki de donate vesaire kabul etmeden mas yaparak vesaire emek vererek abi Dirto bilmem bir şey gibisinden yani bir seriyi açabilirim. Zaten video yapmakta da zorlanıyorum ama ben bu videoları çektiğimde yani emek gösterdiğimde bu Dirto serisine izlenip izlenmeyeceği biraz benim kafamı karıştırıyor. Onun harici ben de bu tür şeyleri gerçekten seviyorum. Her neyse arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, bay bay.